Şimdi de sıkılaştırıcı tonik yapalım.
Ee, yüzü mü sıkılaştırıyor bu?
Evet.
Gıdıyı falan sıkılaştırıyor mu?
Şuraya özellikle bu bölge memnuniyetle.
Ay ben ondan alayım dermiş. <laughs>
<laughs> Yine e, kadın erkek kullanabilir bunu rahatlıkla.
Kadın erkek birlikte kullanıyorlar.
yirmi beş mililitre
Pandemi gülleri bunlar. Pandemi e, şeyleri.
organik gül suyumuz. yirmi beş mililitre.
Evet.
Organik gül suyumuzu ekliyoruz. yirmi beş C C de yine yirmi beş mililitre de yeşil çay. Ama lütfen bu poşet olmasın. Kendimizin demleyeceği bir yeşil çay olsun. Poşetlerde o şey verimliliği alamıyoruz. Kendi demlediğimiz yeşil çaydan yine yirmi beş mililitre.
E çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Çok da ekonomik şeyler yapıyorsun.
Tabii tabii.
E, Bihter biliyorsunuz aynı zamanda koku uzmanı. E, çok güzel e, siz diyorsunuz ki ben şöyle şöyle bir insanım. İşte tenim şöyle, saçım böyle değil mi Bihter?
Yağımız. Aynen öyle.
E, tenim şöyle, saçım böyle. E, ha, anlattıracağım bir dakika, yapıyor şu anda meşgul de. E, <laughs> e, kendinizi biraz anlatıyorsunuz.
Damla.
Şöyle kokuları severim. Atıyorum hanım eli tarzı kokuları seviyorum. Atıyorum biraz baharatlı kokuları severim diyorsunuz. Size kişiye özel bir e, karışım yapıyor. Önce size onu bir koklattırıyor. Beğenirseniz hani şey miktarda e, yapıyor. Şimdi onu anlattıracağım nasıl yapıyorsun. Ben doğru anlattım mı?
Çok güzel anlattınız.
Hadi canım.
Çok güzel anlattınız. Burada eklemek istediklerim yeme içme alışkanlıklarınız, uyku düzeniniz, tükettiğiniz besin değerler.
Heh.
Çünkü onlar bizim ten aromamızı beğeniyor. Dediğiniz gibi burnumuzun beğendiği de çok önemli. Ama burun beğenir, ten onaylamadığını çok hızlı arındırır. Tenin de bir dili vardır. Tenin dilini belirler.
Onları konuşalım. Buraya ne yazacaktık şimdi?
Şimdi e, sıkılaştırıcı e, toniğimizi bitirdik. Buraya tasar, kişiye özel kokuyu tasarlarken notlarımızı alacağız. Temel nota, kalp nota, baş nota.
Ha yapacağız bugün değil mi?
Tabii tabii.
Evet, evet.
Tabii.
Şimdi o zaman kişiye özel parfümü e, yapıyoruz.
Evet.
E, şimdi kime yapacaksın bunu mesela? Soru, soru soracağız mı?
Şimdi e, ismini vermek istemediğim bir ünlüye yapacağız. Çünkü bilgileri var bende.
Tamam. Tamam.
Bilgiler, bu yaklaşık üç günlük süren bir altyapıdır.
Tamam.
E, alt notada ben burada e, vanilya, misk ve patchouli kullanacağım alt notada. E, vanilya, patchouli ve misk alt notada kalıcılığı arttırır ve parfümün...
Alt notada derken yani bazda.
Evet, bir parfümü oluşturmak için alt nota, orta nota, üst nota gereklidir. Üst nota, yani parfümü sıktığımızda ilk on beş dakika burnumuza gelen üst notalardır.
Hı.
Alt notalar yarım saat kırk dakika sonra belli olur. Parfümün kalıcılığı ve karakteri de aslında alt nota belirler.
Evet, insanın e, hakikaten yeme alışkanlığı, bulunduğu bölge, her şey, her şey etkiliyor. Değil mi? Tabii.
Ml patchouli, iki mililitre vanilya kullanıyorum. Şimdi burada en önemli şey bunların karışma hızı. Vanilyadan iki mililitre alacağım. Burada
Niye sıcak bir şeye mi koyuyorsun?
Şu anda sıcak değil bu. Birbirinden bağımsız mıknatıs, elektrik yok.
E, çok yavaş hareket et Bihter'cim.
Tamam.
Koy sen oraya.
Şöyle.
O altındaki ne, ısıtıcı mı?
Birbirine magnetik, ma-, e, mıknatıs sürekli dönüyor.
Ha, dönüyor.
Mıknatıs dönüyor ki hiçbir elektrik veya başka bir akım vermeden parfümün kalitesini bozmaması adına karıştırıyor.
Aa, o nereden alınıyor dermişim. <laughs>
Bunlar laboratuvar malzemeleri satılan yerden alınabiliyor.
Ben nereye takılıyorum bak. Nereden nereden?
Laboratuvar malzemeleri.
Ha, Ali ile Ömer'i alayım ben, karışsın bu böyle.
Ee, çok da keyiflidir. Balık derler buna. Ya da mıknatıs derler. Biz balık demeyi tercih ediyoruz.
Evde var mı acaba?
Şimdi alt notaya yaptık. Orta notaya geçiyorum. Orta notada, bu arada benim daha önceden almış olduğum bilgilerim var burada. O bilgilere istinaden yapıyorum.
Evet.
Sardunya alıyorum.
Bakayım ismini vermeyen ünlünün şeysi.
Sardun.
Ben değilim ha.
<laughs>
Bilgiler neye göre yani?
Yeme içme alışkan.
Sen biraz o ünlünün şeylerini ver bize.
Peki. Sorular.
Sorular ne?
Burada e, bilgi çok fazla yok. Yeme içme alışkanlıkları, uyku düzeni, tükettiği besin değerler, topuklu ayakkabı, saçının kısa olması, uzun olması, gözlük kullanımı, kullanmıyor. Bunların hepsi yaklaşık kırk sorunun içerisinde mevcut. Bunlardan yola çıkarak yapmış olduğumuz bir formül.
Ne diyorsun?
Şimdi
Yani düz pabuçla topuklu pabuç da mı değiştiriyor olayı?
kesinlikle gözlük kullanımı bile değiştiriyor.
Yalnız şu anda bir koku, bir koku. O ünlü e, hanım mı?
iki, üç, ee, hadi onu söyleyelim.
<laughs> Yani kadın mı? Erkek mi?
Ee, bir hanım, bir hanım.
Hanımmış, tamam.
Onunla üç cc erik çiçeği.
A, a, a.
Bu arada e, evet, e, dokunmadan da koklayabilirsiniz.
E, erik çiçeği mi? Bir dakika, erik çiçeğine bakacağım.
Kokusu yayıldı zaten. bir cc
Çok güzel diyorlar orada.
pembe menekşe.
Bir şey söyleyeceğim. Erik çiçeği neymiş böyle? Hiç hayatımda bilmiyorum.
Sabırsız telaşlı ruh halleri de çok iyi gelir o erik çiçeği.
Ne diyorsun? Alıyorum.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
İnci çiçeği bir cc.
Yok, elden ele olur.
İnci çiçeğinden de bir cc koyduk.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Benim aradığım şey erik çiçeğiymiş.
Ay ne güzel bir cümle. Çok sevindim. Ee, bu arada boş şişem var.
Evet. Ha, telaşlı bir tipim ya, ondan.
<laughs> Ona istinaden değil. Erguvan e, Üsküdar'ın kokusu diye geçer hep benim aklımda.
<laughs> Bakayım Erguvan nasıl?
Bu arada Erguvan e, hep böyle Üsküdar Kuzguncuk diye geçer.
Evet, oralar geçer. Erguvan'ın kokusu çok güzeldir ama...
E, oradan iki cc alacağım. İfadeyi güçlendirir, iletişimi güçlendirir. Toplum önünde konuşmadan önce Erguvan sürüldüğünde şakırsınız.
Efendim?
Şakırsınız.
Bir dakika.
<laughs> Erguvan ifadeyi ve boğaz çakrayı güçlendirdiği için e, kadim uygarlıklarda da çok fazla var. Erguvan'dan iki cc de alıyorum.
Kişi şimdi kırk e, soruyu cevapladı.
Amazon çayı.
E, bu kokuyu beğenmeme ihtimali var mı Bihter Hanım?
Üzerine rutuşlamalar yapılıyor. Çünkü nasıl ki kendinize özel bir kıyafet diktirirken provaya gidiyorsunuz. üç C C yani küçük inceltimler yapılıyor. Bunda da aynı şekilde arttırılıyor. Hiçbir zaman anahtar teslim değildir. Çünkü duruş bakılır. Şimdi buradaki formülü tamamladım.
Bihter, o kırk soruyu yapmak istiyorum ben.
<laughs> Keyifli, keyifli, memnuniyetle
Gerçekten yapmak istiyorum. Şeyde ekranda topuklu giyerim, normal hayatta girme, giymem, o etkiliyor mu?
Ama üç gün sürüyormuş Derya Hanım. Derya Hanım üç gün sürüyormuş.
etkiliyor. Onu açık hava ortam, ona göre hepsinin notlarını alıyoruz. Son günlerde yaşadığı travma bile bizim için çok önemli. Kullandığı sabit bir ilaç varsa çok önemli. Mesela insülin kullananlar bizim için çok kıymetli ve onlara çok dikkat ediyoruz.
Neden?
Çünkü insülinden almış olduğu dışarıdaki ilacın tendeki aromayı değiştirme özelliği var. Onu göz önünde arındırıyor, arındırır.
Evet, bende hiçbir koku durmuyor. Demek ki bundan.
Şimdi koyacağım.
Ya bir dakika Erkan ya, bir dakika, konu saptı. <laughs> Konu saptı. Bir dakika, bunu biz dinleyeceğim ama yani ne kadar önemli bir şeyden bahsettin şu anda.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, parfümü baştan anlatalım, bitiriyor musun?
Formülü şu anda bitiriyorum. Alt notu, orta notu, üst notayı formülünü yaptım. Ee, bu arada parfümden bir tık daha kalıcı olsun diye ekstrasyon oranları koydum. Parfümde yüzde yirmi oranında esansiyel yağ formül vardır. Ekstrasyonda yüzde otuz otuz üç. Bizim şu anda yaptığımız yüzde otuz otuz üçe yakın. Bu benim daha önceden hazırlamış olduğum parfüm suyum. Böyle koyabilirim arzu ederseniz. Yavaş yavaş döküyorum. Biraz bulanık olacak ama bu da yaklaşık bir iki üç dakikalık karışımdan sonra geçecek. Şu anda formül hazır.
Tamam.
Bunu karıştırmaya bırakıyorum burada. Gördüğünüz gibi açılıyor. Bu tamamlandıktan sonra eksi sekiz derecede yaklaşık üç ila beş gün arasında bekletilir bizim laboratuvarımızda. Ondan sonra kişiye teslim edilir.
Peki bir şey soracağım şimdi. Parfümler biliyorsun genelde parfümler çok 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 pahalı.
Doğru.
Çok pahalı. Ee, bu da o kadar pahalı mı? Böyle bir şey.
Bu o kadar pahalı değil. Türkiye'de bunu yaparken şunu istedim ben, herkesin ulaşabileceği bir rakam olsun.
Ha.
Herkes deneyimlesin. Yani bir öğrenci harçlığını biriktirerek geldiği de oldu bana. Birçok ünlüyle de çalıştım, siyasetçiyle de çalıştım. Amacım bu, bu kültürü, herkesin imzası olsun.
Yani size özel oluyor değil mi?
Evet, bu formül sadece size özel, imzanız oluyor çünkü. Bu arada size özel, mesela sizin parfümünüzü diyelim ki tasarladık. Başkası sıksa dahi size durduğu gibi durmaz. Nasıl ki size özel kıyafet dikilirken sizin ölçülerinize göre dikiliyorsa, parfüm de öyle.
Öyle oluyor zaten.
Aa, çok beğendim, ver dediğinde durmayacak onda. O yüzden sizin imzanız ve kişiye özel oluyor.
Aa, çok beğendim bunu.
Bir seyirci sorusu var Derya Hanım. Açık tenlilerde, beyaz tenlilerde e, parfüm durmuyor. E, hani ne sıksam üzerimde durmuyor diye.
Şöyle, ten rengine göre koku olmaz, ten aromasına göre koku olur. Ten aromasında belirleyen datalar vardır.
Hiç, yani bu eğer ten rengine göre parfüm olsaydı dört beş marka olurdu. Ten rengi kokunun duruşunu belirlemez. Biraz bana pazarlama tekniği gibi geliyor ama e, her zaman için ten aroması, yaş döngüsü, yedikleri, içtikleri, kullandıkları ilaçlar dahil olmak üzere. Bir küçük demo yaptık. Parfümümüzü şu anda koyuyoruz. Bakalım nasıl olmuş, sıktığımızda göreceğiz. Şu anda ekstrasyon yaptık. Mis gibi kokuyor.
Ha, evet. Ee, şimdi onu koysun. Parfümü kullanırken ne hatalar yapıyoruz? Hani bize öğretilen şuraya sık, pıf pıf pıf. İşte şuraya sık, e, saça sıkalım mı falan.
Doğru bildiğimiz yanlışlar var.
Evet söyleyin.
Lakin, lakin bizim e, bu parfüm bir ismi olsun. Hadi siz bir isim verin.
Ben ona bir isim vereyim. Ee,
Peki biz size orijinal halini verelim.
nedir? Aytül geldi. Nedir?
Derya Hanım bir şey söyleyeceğim. Ee, ben sizi çok iyi tanıyormuşum galiba. kırk soruyu <laughs> yanıtladım. kırkta kırk.
Bu bana mı özel oldu?
kırkta kırk yaptım.
Ekibinizle üç gündür çalışıyoruz.
Hadi canım.
Yemin ederim.
Aa, hiç bilmiyorum.
Bak eldiven taktım elimde.
Ee, çok teşekkür ederim. Üstünde de Derya Baykal yazıyor parfümümün. Vallahi parfümüm de bitmişti.
Ekibinizle beraber
Çok teşekkür. Bir dakika.
Bir dakika bir sıkın bakalım beğenecek misiniz?
Bir sıkıyorum. Nereye sıkmam lazım? Onu da söyle.
şu şah damarlarınız doğru noktalardır ilk etapta. Şah damarlarınız doğru noktalardır.
Olaymış.
Ek, ekibinizde tebrik.
O kadar sıkmayın Derya Hanım.
Bir dakika, çok kıymetli. Şuraya sıkıyor muyuz?
Kulak arkası değildir. Vücudumuzun şu şah damarlar, şurası doğru ama şu çukur bölge değil.
Neresidir? Ha.
Aynen öyle.
Evet. Saça sıkılır mı?
Saçlarımız sıkılır. Parfümünüze güveniyorsanız saç nemliyken
Derya Hanım parfüm bitirdiniz.
formül var, sıkıntı yok.
Ay bir dakika dur. Bakıyorum.
Formül var. <laughs> Aynısından yine yapılır.
Yalnız benim bir şeyim daha var. Evet, affedersiniz, söyleyeceğim sırrımı. Özellikle tiyatroda oynarken, burada çok yapmıyorum ama e, mesela eski oyunlarıma gelenler e, bunu bana çok söylemişlerdir. Tam çıkar ayak ben ayak bileğimi, bunu şey e, şarkı söyleyenler falan, e, solistler falan da yapıyor ama şu ayak bileğime görmediniz herhalde. Ayak bileğine sıkarım. Tam perde açıldığında eğer ben bir antre yapıyorsam o koku birlikte gider.
Ah.
E, bunu çok duydum.
Çok doğru ama.
E, sıkarım. Son böyle zaten şeyde durur. Çünkü seyirciye güzel bir şey gitmeli oyun başlarken. Ama abartmamak da lazım.
Tabii.
Bazısını böyle e, bayıltmamak da lazım.
Ee, doğru bildiğimiz yanlışlarda da var. Dediğiniz gibi şu bilek içerisinde konulabilir ee, şu hareketli.
E, evet üstün...
Çünkü biz han, ama bu hanımlar için geçerli.
Evet.
Şimdi beyler için dikkat edin. Beyler hep bu şekilde durur ya da böyle durur. Beyler giyinmeden önce kolunun üstüne parfüm sıktığında bu şekilde kalıcılığı daha fazla olur. Hatta göstereyim.
Duyuyor musunuz beyler?
Şöyle.
Şöyle şu omuz başlarından başlayacak, şöyle giyinecek. Biz hanımlar sürekli el kol hareketi halinde. Şekil A örnek bir. Biz iç kısmı sıkacağız.
Ha, iç kısmı sıkacakmışız. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Gerçekten hiç anlamadım. Emin olun hiç anlamadım. O çünkü çalışıyor biliyorum. E, çok mahcup ettiniz beni. Teşekkür ederim. Çok kıymetli bir e, şeyim oldu. E, teşekkür ediyorum. Yalnız hakikaten çok güzel bir şey. Hani çok teşekkür ederim.
Beğendiğinize çok sevindik.
Fakat neydi bu erik? E, kapatalım mı uçmasın belki şeyleri.
Hah, erik çiçeğini arıyorum ki bu şişeyi size bırakacağım.
E,
Bu esansiyel bir parça erik çiçeği.
ya erik, eriğin bu kadar güzel koktuğunu, e, Erguvan da öyle. Erguvan ne yapıyordu? Çok konuşmaya ne yapıyordu?
İfadeyi güçlendiriyor.
Evet.
Ee, konuşma, toplum önünde konuşacaksak eğer böyle bazen takılıyoruz ya, ı falan oluyoruz. Akışa sokar, ifadeyi güçlendirir, rahat konuşuruz, rahat aktarırız.
Niye yayının başında sıkmadınız? Orada tekledim, tek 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 konuşamadım böyle. Bundan sonra olmayacak. Ben parfümü çık- sıkacağım.
Bu arada erik çiçeğin dokuz günü vardır. Bütün yıl boyunca sadece dokuz günde toplamanız lazım. dokuz gün içerisinde bu kadar kıymetlidir. Hani böyle lavanta gibi bir ay bize müsaade etmez. dokuz günü var. Çok nazlı, çok nadir. O dokuz günde topladık topladık toplayamadık kalır.
Evet. E, sorular varsa Bihter buradayken alayım.
Gülün de yirmi beş günü vardır.
Müge var mı? Al, al.